Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada eski işyerini görmek, kişinin hayatındaki mevcut durumu değerlendirdiği ve geçmişteki deneyimlerinden faydalandığı bir döneme işaret eder. Kişinin gelecekte karşısına çıkacak fırsatları değerlendirme yeteneğine sahip olduğunu ve yeni iş teklifleriyle karşılaşacağını bildirir. Rüya sahibi, daha önce çalıştığı yerden veya benzer bir ortamdan gelen fırsatlarla, kariyerinde yeni bir sayfa açma şansı bulabilir. Aynı zamanda, bu rüya, kişinin kendi gücüyle ve yetenekleriyle önemli adımlar atarak, destek almadan başarılı olabileceğini de vurgular. Yeni fırsatlar, kişinin hayatındaki eksiklikleri giderecek ve ona yeni bir yön kazandıracaktır. Rüyada eski iş arkadaşı görmek, sakin geçecek bir döneme işaret eder. Bu süreçte kişinin beklentilerini düşük tutması gerektiğine ve zamanını faydalı işlerle geçirmesinin hayırlı olacağına delalet eder. Ayrıca, eski bir olayla gereksiz yere uğraşılacağını ve bu süreçte vakit kaybedileceğini bildirir. Bu rüya, geçmiş deneyimleri dikkate alarak hareket etmenin doğru olacağına, bilinmeyen işlere girişmenin para kaybına yol açabileceğine ve gereksiz riskler almamak gerektiğine işaret eder. Aynı zamanda, kişinin hayatında dedikodular yapan bir tanıdığının yeniden aleyhinde konuşarak can sıkıcı durumlar yaratacağına, ancak kişi bu durumla ilgili olarak konuşmak istese de bir sonuç alamayacağına da tabir edilir. Kişinin bazı sorunları çözme konusunda zorlanacağı ve geçmişteki olumsuz deneyimlerin tekrar gündeme gelebileceğine işaret eder. Rüyada eski iş arkadaşıyla kavga etmek, yeni arkadaşlar edinmeye çalışan rüya sahibinin hayal kırıklığına uğrayacağına delalet eder. Kişinin aşırı çıkarcı insanlarla dostluk kurduğunu fark edip, bu kişilere karşı mesafeli davranarak kendisini geri çekeceğine işaret eder. Aynı zamanda, rüya sahibinin hayatındaki rahatını aniden bozan bir durumun ardından, yeniden düzenlemeler yaparak yeni tanışmalar konusunda daha temkinli olacağı ve bir süre boyunca çevresindekilerden şüphe eder şekilde yaşayacağına tabir edilir. Bu süreçte, kişi güven ve dostluk konusunda dikkatli olmalı, yanlış insanlarla ilişkiye girmemek için tedbirli olmalıdır. Rüyada eski iş arkadaşıyla buluşmak, rüya sahibinin uzun zamandır çözemedikleri bir problemle ilgili olarak, iyi niyetli bir arkadaşının yardımıyla rahatlama yaşayacağına delalet eder.
Bu kişi, aldığı fikirlerle sorunu kısa sürede çözmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca, rüyada küs olunan eski bir iş arkadaşıyla buluşmak, nazara gelmeye ve küçük bir kaza sonucu yaralanmaya işaret eder. Sevilen bir eski iş arkadaşıyla buluşmak ise, gelecekte güzel haberler alacağına ve eğer bekarsa, o kişinin evlendiğini duyacağına yorulur. Bu rüya, hem iş hayatı hem de özel hayatla ilgili olumlu gelişmelerin habercisi olabilir. Rüyada eski iş arkadaşını görmek, genellikle geçmişte kaybolmuş bir bağlantıyı yeniden kurmak anlamına gelir. Uzun süredir haber alınmayan bir tanıdıkla görüşmeye, sevinçli bir habere ve yeni iş fırsatlarına delalet eder. Eski iş arkadaşını gören kişi, geçmişte yarım kalmış bir işini tamamlar. Eğer görülen eski iş arkadaşı erkekse, bu rüya kişinin hayırlı bir işe girişeceğine, başarılı olacağına işaret eder. Eğer eski iş arkadaşı bayan ise, bu rüya güç, kudret kazanılacağına ve itibarın artacağına yorulur. Ayrıca, farklı bir yoruma göre, kişinin geçmişte kaçırdığı bir fırsatı yeniden elde edeceğine ve bunu değerlendireceğine, hayatının yeni bir yön alacağına işaret eder. Bu rüya, hem iş hem de kişisel yaşamda yeni fırsatlar ve olumlu gelişmelerin habercisi olabilir. Rüyada eski iş arkadaşına küsmek, kişinin sahip olduğu gücü kaybedeceğine ve yanlış, zaman kaybettiren girişimlerde bulunacağına işaret eder. Aynı zamanda, herkese gereğinden fazla güvenilmesi ve yakın arkadaşlara yapılan hatalı davranışlara da delalet eder. Bu rüyayı gören kişiler, yalnızlaşabilir ve çevreleri tarafından sevilmemeye başlayabilirler. Rüya, dikkat edilmesi ve daha temkinli adımlar atılması gerektiğini vurgular. Rüyada çalıştığı işten kovulduğunu görmek, kişinin yaşamında bazı olumsuzlukların ve zorlukların ortaya çıkabileceğine işaret eder. Bu rüya, özellikle evlilik hayatında derinleşebilecek çatlaklara, boşanma ve ayrılık gibi durumların habercisi olabilir. Ayrıca, hamilelik döneminde bazı sıkıntıların yaşanacağına ve gençlerin zararlı alışkanlıklara yönelme olasılığına da yorumlanabilir. Kişinin iş hayatındaki dengesizlikler, mevcut işinden memnun olamaması ve sürekli olarak iş değiştirmesi, geçim sıkıntısına yol açabilir. Bu rüya, kişinin hayatındaki bazı negatif enerjilerin ve olumsuzlukların farkında olması gerektiğini gösterir. Rüyada eski iş yerinde çalışıyor olmak, kişinin hayatında büyük değişikliklerin ve yeni bir başlangıcın habercisidir. Bu rüya, kişinin kariyerinde önemli bir sıçrama yapacağını, yüksek mevkilerdeki insanlarla tanışma ve bu kişilerin desteğini alma şansını elde edeceğini işaret eder. Ancak, bazı yorumculara göre, eski işyerinde çalışmak, zor bir dönem ve ekonomik sıkıntılarla yüzleşmeye de delalet edebilir. Özellikle borçlar ve mali zorluklar rüyanın olumsuz anlamlarından biridir.
Eğer rüyada bir cihazın bozulduğunu veya işin aksadığını görürse, bu da iş değişikliği veya olumsuz bir durumun yaşanacağına işaret eder. Rüyada yeni işe girmek, kişinin hayatında büyük değişimlerin ve olumlu gelişmelerin habercisidir. Bu rüya, kişinin şansının ve kısmetinin açılacağını, iş hayatında başarılar elde edeceğini ve maddi kazancının artacağını gösterir. Eğer yeni iş, memuriyet gibi masa başı bir işse, bu da kişinin hayatındaki evlilikle ilgili olumlu gelişmelerin olduğunu ve evliliğinin uzun ömürlü ve mutlu olacağını işaret eder. Ancak, fiziksel güç gerektiren bir işe girildiğini gören kişi için bu rüya, maddi zorluklar ve geçim sıkıntısı yaşanacak bir döneme girmeye işaret edebilir. Yine de genel olarak, yeni bir işe başlamak, yeni fırsatlar ve başlangıçlarla ilgili çok olumlu bir anlam taşır. Rüyada işyerini görmek, kişinin iş hayatında aldığı sorumlulukların ve üzerindeki iş yükünün ağırlığını simgeler. Bu rüya, iş yerinde yaşanan stresin zaman zaman kişiyi bunaltmasına rağmen, bu stresli ortamın sonunda rahatlamaya dönüşeceğine işaret eder. Aynı zamanda, bu rüya memurluk veya yönetici makamına yükselme gibi olumlu değişimlere de yorulabilir. Eğer kişi işyerine gittiğini görüyorsa, bu durum işyerinde bazı sıkıntılarla karşılaşılacağına da delalet edebilir. İşyerinden huzurlu bir şekilde eve dönen kişi ise, yakın zamanda huzursuzluk yaşadığı işinden ayrılarak yeni bir iş fırsatına adım atacağına işaret eder. Rüyada iş arkadaşlarını görmek, kişinin uzun süredir çalıştığı iş yerinde huzurlu olduğuna ve patronlarının kendisinden memnun olduğuna işaret eder. Eğer kişi rüyasında iş yerinde iş arkadaşlarıyla birlikte bulunuyorsa, bu, işini disiplinli bir şekilde yaptığını ve tüm amirlerinin kendisinden memnun olduğuna delalet eder. Aynı zamanda iş arkadaşlarıyla aynı ortamda olmak, kişinin makam olarak yükselmesi ve kazancının artması anlamına da gelir. Bu rüya, iş hayatında başarılı bir dönem geçireceğine ve pozitif gelişmeler yaşanacağına işaret eder. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.